Hatay'ın İskenderun ilçesinde engelli bir çocuğun tekerlekli sandalyesiyle çöp konteynerlarından plastik atık topladığı görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Politikaloji isimli Twitter hesabından paylaşılan görüntüler kısa sürede yüzlerce kullanıcı tarafından paylaşılırken, Gazapizm olarak tanınan ünlü rap şarkıcısı Anıl Acar da görüntüleri alıntılayarak "Andolsun sana çocuk, bu böyle sürmeyecek" dedi.
İktidar cephesinden darbe tartışmasını geride bırakan açıklamalar.
Görüntüleri paylaşan sosyal medya hesabı daha sonra yaptığı paylaşımda Hatay Valiliği'nin kendileriyle iletişime geçtiğini ve çocukla ilgilenileceği bilgisini verdiğini yazdı.
Tek numaraları ülkemizin avukat yerlerinin malum olanları. Buna neden ihtiyaç duydular? Bir kimse olursun, ekonomik durum ortada. Yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin, belediye güvencesisin. Orada
Politikaloji